Darwinizmle Avrupa e, Türkiye'yi dize getirmeye kalktı. Allah onlara e, bizleri musallat etti ve Darwinizmi yüz elli yılda onlar büyütmeye çalıştılar. Biz yüz elli günde bu yangını söndürdük. yüz elli günün içerisinde Darwinizm yerle bir oldu. Artık bundan sonra Darwinizmi ağızlarına alamazlar. Alsalar da kerhen alıyorlar. İsteksizce ağızlarına alıyorlar. Çünkü yenildiklerini anladılar. Bu yaratılış atlası Avrupa'yı tam anlamıyla kapladı. Darwin e, Türk milletinin gelişmemiş bir haşa maymun türü olduğunu iddia ediyor. Türk milletinin yarı gelişmiş bir maymun türüdür diyor. Avrupalılar gelişmiş insan olmuşlardır diyor. Ama daha bunlar insanlaşma safhasında diyor Türkler için. Onun için diyor bunların elimine edilmesi gerekiyor diyor. Elimine ne demek? Yok edilmesi gerekiyor. Şimdi işte Batı'nın yaptığı bu. Yani Darwin'in talimatını yapmaya çalışıyorlar. Bunu hiçbir Türk kabul etmez. Böyle mantıksız iddiaları kimse kabul etmez. Türk milleti asil ve necip bir millettir. Güzel ahlaklıdır, soyludur. Bir de bu evrim masalını da e, reddeden bir millettir. yüzde doksan Türkiye'nin inanmıyor buna. E, Allah'a çok şükür gençliğimiz de inanmıyor. Çıkın sokağa bakın, herkese sorun. En az yüzde doksandır inanmayanların sayısı.
Ya Allah'a inanan herkese.
Evet, Allah'a inananların sayısı yüzde doksan, Darwinizme inananların sayısı yüzde beşi bile geçmez. Şu an yani çok mükemmel bir netice aldık. Avrupa'da da bu durum bu şekilde gelmeye başladı. Sarkozy'nin görüşleri değişti, Tony Blair'in görüşleri değişti. Onlar da Allah'ı, dini savunur hale geldiler maşallah. Çok köklü ve güzel gelişmeler var. Yaratılış Atlası da Avrupa'da tam bir kanaat oluşturdu. Çırpınanlar da öylesine çırpınıyorlar. Marksizmin, Leninizmin, faşizmin, bütün ideolojilerin kökeninde Darwinizm vardır. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi yine Darwinizm kökenli çıkarılmışlardır. Ve güçlü olanın haklı olduğu, güçlü olanın yeneceği düşüncesinden kaynaklanan bir anlayış içindeler. Şimdi bunlar yine aynı kafada Türkleri kendilerince zayıf görüyorlar. Halbuki Türk milleti Allah'ın inayeti ve koruması altında olan bir millettir. Yakın bir zamanda Türk milletinin gücünü, saygınlığını çok daha güzel açık görecekler. Bu Darwinizm safsatası da şu an çöplüğe atılmış durumda.